Cümle şu: elimiz kolumuz bağlı kalamazdık. Senle devam edelim.
Nilgün Balkaç, sizler de söylediğiniz çok önemli, çok sıcak başlıklar var. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun o açıklamalarında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Filistin ve İsrail seyahati dönüşünde e, uçakta gazetecilere önemli açıklamalarda bulundu. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'na Suriye'deki terör hedeflerine yönelik olası operasyon soruldu ve e, Suriye'nin kuzeyinde artan terör tehditlerine dikkat çekti Çavuşoğlu. Bu tehdidin önlenmesi için Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ile daha önce varılan mutabakatları hatırlattı. Bu bölgedeki terör örgütlerini otuz kilometre indirme sözü verildi dedi ve Türkiye'nin endişelerini anlıyoruz açıklamalarına da tepki gösterdi. Madem endişeyi anlıyorsun, madem operasyon yapmamı istemiyorsun ki bu ona bağlı değil dedi. Temizleme sözü verdin, tutmadın, o zaman temizle dedi. Rusya ve A B D her iki ülkenin de sorumluluğu var dedi. Sonuçta bu olmadı, yani otuz kilometreye inme durumu olmadı dedi. Ve son zamanlarda terör saldırılarının arttığına dikkat çekti. İşte Türkiye olarak elimiz kolumuz bağlı kalamaz, ne zaman bize saldıracaklar diye bekleyemeyiz. Gereğini yapmamız lazım açıklamasında bulundu Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Burası oldukça önemli. Suriye konusunda artan terör tehditlerini değerlendirdi ve bize ne zaman saldıracaklar diye bekleyemeyiz, gereğini yapmamız lazım açıklamasında bulundu. Tabii başka sıcak başlıklar da vardı gündemde. Ee, özellikle İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik süreci e, konusu da e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na soruldu. Türkiye ile e, İsveç ve Finlandiya heyetleri arasında Beştepe'de gerçekleşen görüşme gündeme geldi ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bu görüşmeye ilişkin de endişelerimizi ve beklentilerimizi içeren bir belge vardı. Bunu arkadaşlarımız yazılı olarak verdi dedi. Hükümetlerine götürecekler ve istişare edecekler dedi. Bir seferde atılacak adımlar olmadığını biliyoruz ama sonuçta bir an önce üye olmak isteyen onlar üye olmak istiyorlarsa bu adımları atacaklar dedi. Endişe ve beklentilerimizi karşılama konusunda bir irade ortaya koyarlarsa aynı mekanizma çerçevesinde çalışmayı yaparız dedi ki Türkiye'nin bu konuda özellikle İsveç ve Finlandiya'dan en önemli beklentisi terör örgütü P K K'ya verilen desteğin sona erdirilmesi. Dediğimiz gibi endişe ve beklentilerimizi karşılama konusunda bir irade ortaya koyarlarsa aynı mekanizma çerçevesinde çalışmayı yaparız açıklamasında bulundu Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Tabii Yunanistan ve Yunanistan'ın adalardaki durumu da Mevlüt Çavuşoğlu'yla konuşulan konular arasındaydı. Yunanistan'ın gayri askeri statüdeki adaları silahlandırması konusunda net mesajlar verdi Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ve Ege'deki bu adaların silahlandırılmasının Lozan ve Paris Barış Antlaşmalarına aykırı olduğunu bir kez daha hatırlattı. Yunanistan bin dokuz yüz altmıştan beri bu adaları silahlandırdı. Biz de vazgeçmezse egemenlik tartışması başlar dedik. Gayet açık, son derece ciddiyiz, blöf yapmıyoruz. Çünkü şartlı verilen adalardır dedi.
Bu açıklama da oldukça önemliydi. bin dokuz yüz altmıştan beri e, bu silahlandırmaların yapıldığını söyledi e, gayri askeri statüdeki adalara ve bu bundan vazgeçilmezse egemenlik tartışmasının başlayacağını ifade etti. Blöf yapmıyoruz, bunlar e, şartlı verilen adalardır açıklamasında bulundu. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Yunanistan'daki tutumunu eleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'ne açıkça söyledik. A B D'nin gerek Kıbrıs konusunda gerekse Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde Ege dahil bir denge politikası var dedi. Bu dengeden bir sapma görüyoruz. Bunu Blinken'a da söyledik, uyarıyı da yaptık. A B D'liler her ne kadar bir NATO üyesi ülkedeki üslerin başka bir NATO ülkesine tehdit olmadığını söylese de elbette bu artış dikkatimizden kaçmadı dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki e, yapılanmasına yönelik. Tabii e, Ukrayna ve Rusya e, arasındaki e, savaş da gündemdeydi. E, müzakere sürecinde bir durağanlık olduğunu ifade etti ve şu anda hatta Ukrayna müzakereyi durduklarını söyledi. Şu anda sahada mücadele devam ediyor dedi. Barış çabaları için atılacak her türlü girişimin ise destekleneceğini belirtti Çavuşoğlu. Kimseyle rekabet içinde olmadık dedi barış çabaları konusunda ve e, bu çabaları birleştirebileceğimizi bize teklif edenlere söyledik. Kim barış için çaba sarf ederse o çabalara da destek vereceğiz dedi. Yine bununla birlikte Türkiye'nin bölgede Ukrayna'da kalan iki A dört yüz M askeri kargo uçağına da değindi. İki askeri uçak orada, bir sıkıntı yok. Bakımları da yapıldı. Havalimanlarında mayınlar da var. Ukrayna hava sahasının açılması önemli. Bu olmadan riskli görüyoruz dedi. E, uçakları riske atmak istemiyoruz açıklamasında bulundu ama şu anda oradaki konumlarında bir sıkıntı görünmüyor açıklamasını da yaptı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Tabii on beş yıl aradan sonra gerçekleşen önemli bir ziyaret, İsrail ziyareti. İşte bu İsrail ziyareti sonrasında İsrail ve Filistin arasındaki süreci de değerlendirdi gazetecilere ve her iki taraf arasında bir diyaloğun başlamasını istiyoruz dedi. Filistin İsrail tarafıyla diyaloğa hazır, İsrail'den de hazır olduklarını duymaktan memnuniyet duydum ifadesini kullandı ve Türkiye ile İsrail arasında karşılıklı büyükelçi atama konusunu da değerlendirdi. Büyükelçi atama konusu İsrail Dışişleri Bakanı Lapid'in Türkiye'ye ziyareti marjında değerlendirilecek dedi ve en kısa zamanda da geleceğini söylediğini ifade etti. Önemli başlıklardı gerçekten. Bu başlıkları sizlere özetledik diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.